Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz yine soru çözüyoruz.
Evet.
Fakat bu sefer üçüncü ünite hocam.
Üçüncü ünite soru çözümü.
Hemen sorulara geçelim.
Geçelim. Fill in the blank according to recipe below. Recipe ne demekti?
Tarif.
Tarif et demekti, değil mi? Peki bakalım neymiş? Mia blank before she knead the dough.
Kesiyor, doğruyor mu hocam?
Yok. Knead, yoğurmak neyi? Hamuru yoğurmadan önce bir şey yapıyormuş.
Yapıyormuş.
Ben onu bulacağım şimdi parçada. First, put all the ingredients in a bowl and mix them. Ne diyor? Bütün malzemeleri bir evet kaseye koy, onu da bir güzel karıştır.
Karıştırın diyor hocam.
Then knead the dough. Sonra hamuru yoğur.
Hamuru.
Next, cover the bowl and leave it for an hour.
Hocam sonra karıştırıyorlar birbirlerine ve bir set bek
Cover the bowl dedi, üstünü kapat. Neyin? Bu ingredient içeriğin karıştırdığın o kabın üstünü kapat ve bir saat onu öyle beklet.
bekle.
After that, sonrasında da add the chocolate chips or cranberries and shape the cookie. Sonrasında da chocolate chips dediği damla çikolata, cranberry, bunların hepsini koy. Sonra da cookie'lere yani kurabiyelere şekil ver diyor. Shape şekil vermekti. Finally, bake them in the oven for thirty minutes. Sonra da otuz dakika fırında pişir. Peki ben yoğurmadan önce ne yapıyor? Hemen yukarıya bakıyorum. Then knead the dough ikinci cümle, değil mi? Bunun öncesinde ne yapmış?
Evet hocam.
Put all the ingredients in a bowl and mix them.
Mix them demiş.
Bütün malzemeyi karıştırmış. A'ya bakıyorum. Put the butter, sugar and olive oil in a bowl.
Bu olabilir.
Bu olabilir, değil mi? Malzemelerin hepsini koyuyor. Buna bir tik attım. B'ye bakıyorum. Add the chocolate chips or cranberries.
Bu sonraydı hocam.
Bu evet, bu sona doğru. Bunu eledim. C'ye bakıyorum. Bakes the cookies in the oven.
Hocam bu en sondu.
Bu en son final diyor. Peki leaves the dough in a bowl for an hour.
Hocam bu da daha sonraydı.
Bu da daha sonraydı. Evet, dolayısıyla cevabım Adana. Which of the following doesn't complete the conversation? Hangisi tamamlamaz? It's very easy to make Turkish coffee.
Çok kolay diyor Türk kahvesi yapmak.
Evet, o da bir şey söylemiş. Really demiş, boşluk. Sonra first you put the water in a coffee pot.
Hocam önce suyu koy diyor.
Evet, cezveye.
Ka-
Then you add the Turkish coffee and sugar.
kahve şeker ekle diyor.
Sonra next you stir the ingredients.
Ne diyor hocam?
Stir neydi? Karıştırmak.
Karıştır diyor hocam.
Malzemeleri karıştır. After that you boil the mixture. Karışımı boil neydi?
Pişirmek mi?
Pişirmek, suda haşlamak yani.
Evet.
Finally you pour the coffee in, in the cup. Servis et yani.
Evet.
Fincanlara kahveyi dök. Peki how do you make it der miyim bu açıklamaya?
E, derim hocam.
Derim değil mi? Nasıl yapıyorsun? İşte böyle böyle kahveyi koy, şekeri koy.
O da anlatıyor çünkü.
What is the process?
Bunu da derim hocam.
Süreç ne? Bunu da derim. Peki how long does it take to make it?
Hocam bunun cevabı yok sanki.
Değil mi? Hani ne kadar sürüyor? Bundan bahsetmiyor.
Sürüyor, onu bilmiyoruz.
Sadece bana tarifi vermiş. Tell me how you prepare it.
Bunu da deriz hocam, nasıl hazırlıyoruz?
Bunu da derim. Nasıl yapıyorsun? Cevabım Ceyhan.
Evet arkadaşlar, üçüncü ünite ile alakalı soru çözümümüzü bitirdik. Daha fazla video istiyorsanız bizimle paylaşmayı unutmayın. Ama önce sevdiyseniz bu videoyu beğenin arkadaşlar ve abone olun. Bu bizim için önemli. Algoritmalara girmekte yararı oluyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.